Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün en sevdiğiniz video serilerinden biri olan oturduğunuz yerde evden güzel güzel paralar kazanmak olan videolarımıza yenisini ekleyeceğiz. Bu videomuzda yapmamız gereken şeylerden birisi ne? Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen bana abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar böyle videolarda beni bu videolara çekmeye en çok teşvik eden şey abone kazanmaktır. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi evet, internetten, telefondan ya da bilgisayarınızdan nasıl evde oturarak çok fazla efor sarf etmeden güzel paralar kazanabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yenilikçi fikirlere sahip olmanız gerekiyor. Yenilikçi fikirlere sahip olduktan sonra internette araştırmacı ruhuyla sizin benim anlattığım videoların dışında da çok fazla şekilde para kazanma yöntemlerini bulup keşfedebilirsiniz. Ben size bugün en hızlı ve kısa bir şekilde hiçbir uygulamaya kayıt olmadan, hiçbir yere paranızı yatırmadan, hiçbir şekilde başka bir yerden komisyon beklemeden nasıl para kazanabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben bunu geçenlerde kendime tasarım bir tişört ararken buldum arkadaşlar ve aklıma sizlere video çekmek geldi. Bence bu herkesin yapabileceği, açıkçası modaya azıcık anlayabiliyorsanız, modadan anlamıyorsanız bile çok sade tişörtler yaparak, evet aslında ben ipucunu verdim, çok güzel paralar kazanabileceğiniz bir site buldum arkadaşlar. Aslında birden fazla site buldum ama şimdi ben mantığını anlatayım. Size belli bir siteyi de vermeyeyim çünkü sonra reklam oldu diyeceksiniz. Ben hiçbir yerden de reklam almadığım için size mantığını anlatıyorum ve bunu internete yazdığınız zaman çok kolay bir şekilde para kazanabileceğinizi göreceksiniz. Evet, tişört tasarla ve sat diye bir mantık var arkadaşlar ve inanın bana hiçbir şekilde en ufak düşünme eforu dışında, tabii ki en büyük eforlardan birisi de düşünmektir ama onun dışında hiçbir efor sarf etmeden gayet güzel paralar kazanabileceksiniz. Modadan az bir şey anlıyorsanız internete ve Google'a yazıyorsunuz ki tişört tasarla ve sat. Size internette bir imkan sağlanıyor. Belli sitelerde bazı imkanlar sağlanıyor ve o sitelere girerek siz tişörtlerinizi kendi fikirlerinizce, kendi moda anlayışınıza uygun bir şekilde tasarlıyorsunuz. Ondan sonra o tasarladığınız tişörtleri arkadaşlar internette satışa sunuyorsunuz. Ve sattığınız tişörtlerden de gayet güzel bir gelirler elde edebiliyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Bence çok fazla kitleye hitap edeceğiniz tişörtler yapabilmek ve her yerde bulunmayacak ama insanların aradığı tişörtleri kolayca orada tasarlayıp insanların satışını sunmak. Malzemeyi kaliteli tuttuktan sonra, malzemeden sonra da aslında görüntü kalitesi ve yaptığınız tasarımlar herkesin gözüne hitap edebilecek, değişik kesimlere de hitap edebileceğiniz, normalin dışında ama çok fazla da abartı olmayacak tasarımlar yaptığınızda çok kaliteli satışlar alabileceğinizi ve aslında hiçbir siteye hiçbir bilginizi vermeden, hiçbir yere para yatırıp da komisyon beklemeden, hiçbir yerden reklam izlemeden, anket doldurmadan kendi emeğinizle para kazanabileceğiniz, hatta belli bir işten sonra ben şunu düşündüm. Bence bu gelir, bu işlerden yaptığınız getirilerden, aldığınız getirilerden belli bir sermayeyi arttırmanız ve bu birikimlerinizle de kendi baskı yerinizi açmanız arkadaşlar. İnanın bana burada asıl karı tabii ki o baskıyı yapan ve o, o tişörtü sizin pazarlamanızı sağlayan siteler yapıyor arkadaşlar. Aslında mantık şu. Kısaca videoyu özetleyelim. İnternete giriyorsunuz, tasarım tişört tasarla ya da tişört tasarla ve sat başlığı altında arama yapıyorsanız kendinize en uygun tasarım sitesini buluyorsunuz arkadaşlar ve bu tasarım sitesinden de gayet güzel tasarımlar yaparak satışa sunuyorsunuz ve insanların onu satın almasını bekliyorsunuz. Şöyle de yapabilirsiniz. Orada tasarladığınız bir tane tişörtü bastırıp buraya getirtip o tişörtün baskısıyla burada ucuza anlaştığınız bir yerden toptan tişört bastırıp gayet güzel kaliteli tişörtleri de piyasaya sunabilirsiniz. Bunun belli başlı vergi düzenlemeleri olabilir. Bunları internetten takip etmenizi ve yasal sürece dikkat etmenizi şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu tarzda daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız lütfen Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.